Sekiz iki yüz on.
Merhaba, altı Mayıs iki bin yirmi beş saatlerimiz on üç elli arkadaşlar. Ee, yine bugün işlem videosu çekmiş olacağız ve işlem videosunda nelere dikkat edeceğiz onları sizlere iletmiş olacağım.
Elli altı dört yüz yirmi.
Evet abi, hoş geldin. Şimdi ne işlem, ne olacak?
Ee, kesme altınım var da bunu gram altına çevireceğim.
Evet.
Herhalde artık satılmıyormuş galiba.
Benim satışıma yasak geldi ama senin satışına herhangi bir yasak yok. Sen o kesme altını istediğin zaman bozabilirsin. Şimdi satmak istesen, örnek veriyorum, ben o kesme altını alıyorum, T L'ye dönüyorum, sana gram altın satıyorum ki bu senin zararına olur.
Telefon numarası alayım.
Yani buradaki ne?
Ha.
Kesme altının kesme altın olarak kalsın. Ne zaman ihtiyacın varsa o zaman boz.
Ha, ben anladım, bir tedarikten kalkacağım diye düşündüm.
Hayır hayır. İstediğin zaman, istediğin zaman kesme altını verirsin. E, normal T L'ye tedavülden kalkma gibi bir şey olmaz.
Tamam, teşekkür ederim.
Yani altın altın, çamura da bassa altın. yirmi dört ayar altın, öyle düşünsen.
Eyvallah, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Eyvallah, rica ederim abi, ne demek.
Sağ olun.
Özellikle bu sorular geliyor zaten arkadaşlar. Kesme altın, kesme altınla alakalı belli kural. Bizim satışımızla alakalı e, çıkma gram verebiliriz ama kesme altın verişi yok. E, has altın diyenler de biliyor. Has altın diye, diye de geçtiğini düşünüyor. Ama has altın değil zaten, kesme altın bu. Kesme altın verilmiyor. Fakat siz satmak istediğiniz zaman kesme altını alabiliyoruz sizden. E, altın altın, hiçbir şekilde bir sıkıntısı olmaz. Bunu özellikle söylemek gerekiyor videolarda. Dün itibariyle video iletmiştim zaten detaylı. E, bu hafta çarşamba gününü bekliyoruz. Çarşamba günü dokuz otuz Fed Powell, e, Fed tarafından faiz kararı açıklanacak. Muhtemelen sabit tutma yönünde. Fakat onun yanı sıra e, saat onda e, açıklamalarda bulunacak Powell. Özellikle Trump'ın etkisinde mi açıklamalarda bulunacak, yoksa ben bağımsızım deyip e, faizle alakalı e, daha çok şahin, yani daha çok indirmeme konusunda mı açıklamalarda bulunacak? Piyasa bunu merakla bekliyor vaziyette. Ben dün de ilettim. E, çarşamba gününü görmeden e, işin açıkçası alış satışı ben kendi adıma gerçekleştirmem. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. E, çarşamba gününden sonra işleyişe bir bakalım artık süreç neye gidecek, nereye doğru evrilecek. Dolar durumu zaten yatay seyirden devam ediyor. Buyurun, hoş geldiniz.
Gram altın alabilirim.
Evet, gram altın dört bin iki yüz altmış gramı.
Üç adet al.
üç gram. üç çarpı dört bin iki yüz altmış on iki bin yedi yüz seksen lira yapmış oluyor.
Şurayı bir ayarlayayım.
Fazla var burada. on iki sekiz yüz aldım ben. Burası fazla.
Tamam.
on iki bin yedi yüz seksen bu üç gramın. Burada yirmi T L. Şu da şimdi hayırlı uğurlu olsun.
Yirmi kırk.
Dolardaki yatay seyir, özellikle gram altının şu an yatay seyirde veyahut da ons bazlı yükselişin altını yükselttiğini görüyoruz.
On altı dört yüz yirmi de burası.
Özellikle onsta tabii ki atak devam ediyor diyebiliriz.
E, geçtiğimiz haftaya göre üzerine koyarak devam eden bir ons altın var. İşte jeopolitik krizlerin dünyada bitmediği, bitmeyişi, e, tekrar yeni bir krizlerin ortaya çıkması, işte Hindistan, Pakistan falan aralarındaki krizlerin çıkması altını, ons altını her daim destekliyor. E, altın e, bu sene olmakla beraber önümüzdeki senede yine e, yatırım araçları içerisindeki en güvenli liman olacak gibi göze çarpıyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Aleykümselam. Buyur abicim böyle gel. Gel kardeşim.
Çok iyiymiş lan.
Eski çeyrek var mıydı abi?
Çok iyi bir şey çıktı.
Ne var mı? Bakayım eski çeyrek var mı?
Ha?
Eski çeyrek var.
Evet.
yedi bin T L var burada.
Evet abi.
Ne olacak?
Altın aldım.
Gram altın. Aleykümselam.
Buradan yirmi bin lira bana geri para vereceksin.
Aleykümselam.
Ben paranın sayılması şey edilmesin diye bozmasın diye.
Tamam ben de. <laughs> Tamam abi. <laughs> yüz seksen bin liralık mı istiyorsun?
Efendim?
Eski çeyrek altı bin sekiz yüz doksan.
yüz seksen bin liralık mı istiyorsun? Ha, daha vereceksin. üç yüz, dört yüz, beş yüz,
yedi bin eksi altı bin sekiz yüz doksan.
yüz on.
dört, altı yüz,
yüz on lira. Borsaya devam mı yatırıma?
Bu yüz yüz. Devam abi.
yüz on. Vallahi borsa usandıracak gibi ama ister istemez
altı yüz seksen,
Kaç para şu an?
bekleyeceğiz. Bu sene sonundan sonra anca herhalde.
Abi karını çektik.
Artık.
Yani satmak saçma olur.
dört bin iki yüz altmış üç,
Değil mi? Şu saatten sonra zaten sefasında süreceğimiz vakit
dört bin?
iki yüz altmış üç.
gelecek elbet. Ya her trenin zamanı gelecek.
Sabah kaç paraydı ya?
Her trenin
Evet.
Ne abi?
Daha dün kaç paraydı altın?
gideceği zaman gelecek. Dur gram altın veriyorduk az kalsın dur.
Dün düşüktü dün.
Çeyrek
Değil mi?
Dün düşüktü.
altın sen al.
Dün dört bin yüz seksen falandı.
Öyle mi?
Çok arttı.
Çok eski tarihli vermiyorum özellikle ki sıkıntı olmasın.
dört bin iki yüz altmış üçten vereceğim.
iki bin
Tamam.
altı yüz seksen bin T L'm var.
öncesi alma alacağın zaman eski tarihli.
Tamamdır abi.
Bölü dört bin iki yüz.
iki bin yirmi dört verdim herhalde tarih olarak. Kutu kurdele ister misin? Vereyim mi?
yüz elli dokuz gram.
<laughs> Olur abi.
Ah.
Bir gram şey, biraz daha para eklersen yarım gram parası yüz altmış gram vereyim.
Bu kurdelesi.
Biraz yüz altmış lira.
Şu da kutusu.
yüz altmış
Buyur.
Abi çok
Hayırlı uğurlu olsun.
çarpı
teşekkür ederim. Eyvallah.
Eyvallah. Görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin. Buyur.
elli beş lira en son yani.
Eyvallah.
iki bin seksen ver abi.
Has altın şu an yok elimde ama. Gram altın var. Paketli gram altın.
Uğur Çetintaş yönlendirdi beni.
Uğur'un tanıdığıymış.
Yapar dedi.
He, tamam bakayım abi.
Halleder dedi.
Ha, bizim Uğur'un.
Ha.
altı yüz seksen iki bin seksen tutuyor.
Kaç tutuyor?
altı yüz seksen iki bin seksen. iki bin seksen vereceksin. Bir telefon alayım senden.
Atölyeci. Atölyeci olduğunuz zaman arkadaşlar atölyeye satışlar yapılabiliyor.
Telefon otuz iki yedi yüz otuz
Sıkıntı olmuyor.
elli dokuz seksen dört elli dokuz.
seksen dört elli dokuz.
Televizyonda da gösteriyor. Burada da.
Abi yüz. yüz elli.
Abi yirmi, kırk, elli beş bin beş yüz varmış burada.
yüz altmış. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Alayım sırada.
Kusura bakma, üç tane de gram alacaktım ben.
elli beş beş yüz.
üç tane gram mı alacağım? dört iki yüz altmış beş. on iki yedi yüz doksan beş.
dört bin iki yüz elli iki geçiyor. dört bin iki yüz elli yazdım ben sana.
Tamam abi.
Tanıdık iş yap.
Ben senin verdiğin para ya.
Şurada sağda.
Hayırlı işler olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
on iki sekiz yüz aldım, tamam.
on üç on iki.
Hayırlı olsun. Alayım sırada. Ne olacak abi? on gram. dört iki yüz altmış beş. kırk iki altı yüz elli.
Şöyle vermiş olayım. Bir şey içer miydin? Bir şey ikram etsin.
Kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Buyur.
Varsa su alırım ama.
Su vereceğim mi yani sana zahmet?
Sana zahmet. Zahmet olmazsa abi.
Ha, buradan geldi su.
Tamam değil mi abi?
Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Sağ ol abi.
Telefon alayım abi.
Özellikle yani bu anlamda çarşamba gününü bekliyor olacağız.
otuz.
E, bunu iletelim istedim.
altı yüz doksan üç sıfır dokuz on yedi.
Ondan sonraki süreçte zaten bizim tarafımızdan pazartesi günü, dün itibariyle enflasyon verisi gelmişti. Orada da bizim tarafımızdan faiz kararı bekleniyor olacak. E, bizim tarafımızda artık faiz indirimleri son gelen enflasyonla beraber potaya girdi diyebiliriz. Fakat yüksek faiz yine devam edebilecek gibi duruyor. Enflasyon nasıl TÜİK düşük seviyede açıkla, açıklamış olsa da ister istemez e, yine orada yüksek faizden yola devam edebilecek gibi duruyor. E, bunun dışında dolar demiştik. Dolar yatay seyirden devam ediyor. Bunu söylemekte fayda var. Euro'da bir ufak atak görmüştük.
Çarşıda var.
Beklenen seviyede değil ama yine Euro tarafında özellikle dolara karşı daha fazla değer kazanmış vaziyette.
Kullanıyorlar.
Parite bir on üç seviyesine kadar geldiğini görebiliyoruz bu anlamda.
Nereye kullanıyorlar?
Bu ismi Arem diye bir mağaza var.
Özellikle e, Euro tarafındaki değerlenmenin dolara göre daha fazla devam edebileceğini
Ha, biliyorum orayı ya. A V M'de biliyorum. Ama fiyatlar aynı değil.
Değil işte zaten.
düşünebiliriz diyelim.
Evet.
E, bunun dışında gümüş tarafında, gümüşün
Ama insanlar
Gerçek Arem burası.
ons tarafında özellikle otuz iki elli e, ons tarafını geçtiğimiz gümüşün onsunda T L bazında e, kırk iki T L'ler,
insanlar biliyor. Ben buradan alıyorum devamlı da. İnsanlar soruyorlar o Arem, o Arem buradan
Ha.
e, kırk iki buçuk T L'ler zorlandığını gümüş T L'de görebiliriz.
Tamam, ben söyleyeyim onu ya.
Özellikle sepet yapmanın mantığının
Onu söyle bak, ona bir şey yapsınlar.
Tamam abi.
daha doğru olduğunu, altın dört birim altın
Kullanıyorlar yani.
Söylerim.
tutuyorsak bir birim gümüş alarak yola devam etmenin her
Söylerler çünkü fiyattan ben çaktım da
Aha.
zaman biliyorsunuz mantıklı olabileceği düşüncesi
bazı insanlar şey yapmayabilir.
Aynen öyle.
içerisindeyim.
İyi oldu söyle, söyledin, sağ ol.
Akşam detaylı da videom olacak. Orada bir detaylı değerlendirme olacak.
E, borsa tarafında yine değerlendirmemizi yapacağız.
Doğru. üç yüz elli verdim.
Kriptolar tarafında değerlendirmemizi yapacağız.
Yok. Doğruymuş yani.
Doğru doğru.
Ürün bazlı yine konuşmalarımızı gerçekleştireceğiz. E, bilgi anlamında.
Buyur abi. Hayırlı olsun.
E, yine işlem videolarımıza da devam edeceğiz. E, bir ufak işlem gelirse yine onu da örnek olarak size
Toplam yirmi dört lira
yirmi dört dokuz yüz doksan beş yazar.
gösterelim. Ondan sonra da yayını artık ufak ufak sonlandırırım e, diye düşünüyorum.
dokuz yüz doksan beş doğru mu?
E, ara ara böyle e, onar dakikalık kısa videolarla en azından e, gün içi de aktif olmaya çalışalım. E, bunun haricinde sosyal medya hesaplarım var zaten. Instagram Gökay Tuğsavrol, e, Twitter X hesabım Rıza Gökay Tuğsavrol, TikTok hesabım güncel olarak kullanıyorum. Sabah akşam piyasalara iletiyorum sizlere, fiyatları iletiyorum arkadaşlar. E, en azından alış satış yapacak olanlar fiyatları
Müdahale etmeleri lazım yani.
Ha?
doğru fiyattan yararlanıp da alabilsinler diye.
Müdahale etmeleri lazım.
Aynen, ben söylerim şimdi onu ya.
E, çünkü fiyatlar önemli. Bir malı alırken kazanırız. Bu önemli. Bunlara dikkat ederek alışlarımızı ve satışlarımızı gerçekleştirmenin
Ben normalde bu atölye tarafından giriyordum her zaman.
Ha, bu, oradan girdin.
daha mantıklı olduğu sürecin doğru olduğunun düşüncesi içerisindeyim.
Güvenlik dedi ki öbür taraftan gel.
Öyle söyleyeyim sizlere.
Buradan geldim. Çan sesleri duydum yani orada.
E, şu an pek de yoğunluk yok.
Ha.
Görüyorsunuz.
Kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol abi, güle güle.
E, eskisi gibi değil. E, düşünün ki bu piyasaya bile böyle bir yansıma gerçekleşmiş. E, diğer piyasaları düşünemiyorum bile. Sabah saatlerinde gelen bir abi vardı. Tekstil, ayakkabı sektörüyle alakalı konuştuk. İyice oralar. Yani faizin yüksek tutulması işte her yere etkiler bu vaziyette. E, ufak ufak yayınımızı kapatalım. Herkese çok teşekkür ederim. Yol düşen herkese de beklerim. İstanbul Bahçelievler Kuyumcukent Harem Altın burası. Sizleri görmekten ben mutluluk duyuyorum. Her daim de yardımcı olmaktan mutluluk duyuyorum. Ee, inşallah yolu düşen herkesi de beklerim. Ee, dediğim gibi İstanbul Bahçelievler Kuyumcukent burası Harem Altın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah e, akşamüstü detaylı tekrardan görüşürüz. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun.